Herkese merhabalar. Makro Beyin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce tanıtımını yapmış olduğumuz proje olan CoffeeMate'in ilk videosunu çekiyor olacağız. Bu videoda Navbar'ı yapıyor olacağız. HTML ve CSS kullanarak. Daha fazla uzatmayayım, direkt başlayalım. Birazcık daha klasik, hani direkt index.html falan oluşturmak yerine bir tık daha modüler yapmayı planlıyorum. Şimdi şöyle yapalım. Burada bir new folder diyelim. Daha sonrasında HTML adında bir dosya oluşturalım. Ardından tekrardan bir new folder deyip CSS oluşturalım. Daha sonrasında kullanacağımız zaman JavaScript oluşturalım. HTML'e tıkladım ve new file dedim. Burada home diyelim biz bunun için. Home.html yazıyorum ve CSS'e tıklayıp tekrardan new file diyorum. Style.css diyorum. Şimdi hem CSS dosyamızı oluşturmuş olduk hem de HTML sayfamızı oluşturmuş olduk. Hemen Shift 1'e basarak, yani bir ünlem işareti koyarak kendimize bir HTML iskeleti oluşturuyoruz. Ve ben burada title yazan kısma CoffeeMate diyorum. İşte yanına da drink a coffee yazalım, bitsin. Şimdi sağ klik yapıyorum. Open with Live Server diyerek yanda açacağım ve az önceki title'ımız işte bakın burası. Tamamdır. Şimdi başka ne yapalım? İkinci olarak arkadaşlar hemen unutmadan link yazarak CSS dosyamızı HTML dosyamıza entegre edelim. Şimdi href dediğimiz yerde bir tek home.html'i görüyoruz. Neden? Çünkü bizim burada HTML dosyamız içerisine biz .html dosyasını ekledik. CSS ise buranın dışında. Nasıl erişeceğiz? İki nokta koydum. Bir slash yazdım. Bakın hem CSS hem de HTML dosyalarım geldi. CSS ekleyeceğiz. CSS dosyasının içerisine girdik ve biz bu CSS dosyasının içerisine bulunan style.css'i dosyamıza ekledik. Tamamdır. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Önce dosyamızı açalım bir saniye. Hemen şöyle indiriyorum ben buraya. Size hem göstermiş olalım. HTML dedim ve home kısmını açtım. Şimdi bizim burada neyimiz var? Bir adet logomuz var. Daha sonra işte 2, 4, 6, 7 taneden oluşan bir menümüz var. Ve 2 tane de ikonumuz burada mevcut. Tamamdır. Şimdi önce şu logoyu koyalım. Daha sonrasında bunları koyalım ve en sonunda burayı hallederiz. Onun öncesinde ne yapalım? Sizlere yine burada da link olarak bırakacağım. GitHub adresime assetleri eklemiştim ve kodları yazdıkça GitHub'a ekleyeceğimizden bahsetmiştim. Onun için şimdi ben buraya geliyorum. Şuradaki asset'i CTRL-C yaparak kopyalıyorum. Ve benim burada YouTube CoffeeMate'in oraya yapıştırıyorum. Burada da artık bir saniye yukarıya çıktı. Burada artık benim assetlerim mevcut. Nedir bunlar? İşte resimlerimiz. Tamamdır.
Şimdi burayla işim bitti. Ne yapacaktık? Şimdi bir logomuz olacaktı. Biz nereyi tasarlıyoruz şu an? Navbar'ı tasarlıyoruz. O zaman nav diye bir tane etiket oluşturuyorum. Ve daha sonrasında logomu içerecek bir div yazıyorum ben buraya. Divimizin hatta ismi, bunu nokta logo deyip Enter'a basarsanız Emmet eklentisi sayesinde, ki bu Emmet eklentisini biz harici olarak kurmuyoruz. Visual Studio Code'un kendisinde direkt otomatik olarak geliyor. Class'ı logo olan bir tane div bana oluşturuyor. Ben bunun içerisine ne yapacağım? Bir tane logo koyacağım. Logomuzu koyalım hemen. Img diyorum. SRC'min altına baktığımda yine home.html'imi görüyorum. Ne yapacağız? Dışarı çıkacağız. Assetlerimizle home'u bulacağız ve home image'i biz buraya yapıştıracağız ve buraya da, bu arada home image dedi, yanlış söyledim. Logo olması lazım. Logo. Logo PNG'yi biz buraya koyacağız. Daha sonrasında değişikliklerimizi de bir yandan görelim. Logomuz geldi. Tamamdır. Şimdi ne yapacağız? Hemen arkasından UL'lerimin içerisinde li'lerimi içeren, bu li'lerimden de başka neler vardı arkadaşlar? Bunların her biri birer etiket olmalı ki hani tıklandığı zaman bir yerlere gidebilsin. A'larım var. Bunlardan kaç tane var arkadaşlar? 7 tane vardı. Eğer ki biz bu şekilde çarpı 7 ile enterlarsak şöyle bir saçmalık oluşacak. Bir tane li'nin içerisine 6, 7 tane A eklentisi oluşacak. Şurada gördüğünüz gibi. Fakat bizim amacımız ne? Biz li'den 7 tane olacak. İçlerinde her birinde A olacak. O zaman ben şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şuraya şu çarpı 7 şimdi silelim. A'larım içerisinde neler var arkadaşlar? Href'lerim var ve ben buraya eşittir deyip şunu koyuyorum. Daha sonrasında ben bu li'yi parantez içerisine alırsam ve ben buraya çarpı 7 dersem, bir saniye. Yani şunları da boşluk bıraktım diye sorun çıkartıyor. Şimdi çıktı. Şimdi ne olmuş oldu? Bir tane şu parantez içerisinden bahsediyorum. Bir tane li yapısı var. İçerisinde A etiketi var ve bu A etiketinin içerisindeki linklerimiz hani bir yere tıklanıp da gitmeyeceği için şu anlık kare işareti koyduk. Yani herhangi bir noktaya gitmesin. Ben bunların hepsini bir parantez içerisine alıp da çarpı 7 yaparsam ne olmuş olacak? Bana 7 tane içerisinde A bulunan li etiketi vermiş olacak. Tamamdır. Bunların isimleri neydi? Ben niye yine o dosyayı kapattım? Hemen açalım şurada. CoffeeMate Home geldik. Home About Menu. Tamam. Başlayalım. Buralara yazıyoruz. Home, About. Bu Emmet eklentisinin kullanılmasını öğrenin arkadaşlar. Ben bütün projemi kullanıyor olacak. Kullanırken de anlatacağım zaten size. İşinizi kolaylaştırır. Yoksa amele gibi tek tek işte li'leri oluştur. Sonra li'lerin içerisine a'lar yaz. Daha sonrasında bu a'lara işte herhangi bir şu an bir yere gitmeyeceklerse şey koy. Reviews neydi? Heh, review'muş. Sonra contact blocks. Hani bunlarla uğraşıp uğraşıp durursunuz. Haberiniz olsun. Blocks. Tamam. Contacts değilmiş. Contact'mış. Neyse, çok da büyük bir önemi yok. Tamam, şu anlık bir görelim bakalım neyimiz varmış bizim burada. Şunu şöyle açıyorum. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün şeylerin, menülerim liste olarak buraya alt alta gelmiş bulunmakta. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bir div daha açacağız. Bu divimizin de ismini verelim hatta. Div nokta da diyebilirsiniz arkadaşlar. Emmet eklentisi dediğim gibi bunlar. Zaten bakın nokta koydum ama burada yazdı Emmet diye. Ya da eğer ki div açacaksanız Emmet eklentisine nokta koyup isim yazarsanız bu otomatik bir divin içerisine class açacağın anlamına gelir. Ya da dediğim gibi etiketin ismini yazarsın. Nokta dersin, yine bir div oluşturur. Bunun ismi ne olsun? Icons olsun. Aynen. Navicons olsun hatta. Navicons. Tamam. Şimdi ikon eklemek için arkadaşlar bizim bir kere CDN Font Awesome'dan CDN'imizi gelip dosyamıza yapıştırmamız lazım. Şimdi ben bunu yapıştırıyorum. Ek olarak arkadaşlar kodunuzu yazarken yarın bir gün bir firmada çalışırken hani bunlar sizler için bir ay sonra güncellemek gerektiğini, bir hafta sonra güncellemek gerektiğini tek tek kodlarınızı okumak ya da işte şu kısım nereye aitmiş, bu kısım nereye aitmiş falan diye düşünmeniz hani zor olacağı için, vakit kaybı olacağı için yorum satırları oluşturmaya başlayın. Ben buraya diyorum ki hani aşağıdaki linke icon CDN. Tamamdır. Şuradan içine diyorum ki menü. Tamam. Şimdi CDN'imizi ekledik. Ne yapacağız? Artık Font Awesome sitesine girerek ben bu siteleri yine şeye bırakacağım. Aşağıya oradan bakabilirsiniz. Ne gerekiyor bize? Bir tane sepet gerekiyor. Kart yazsak çıkar mı acaba? Şuradan da free seçin bu arada. Bakalım çıkacak mı? Heh, çıktı şurada. Bir kartımız gerekiyor. Bir de ne lazım arkadaşlar bize? Sepetimizi koyduk. Ben gerçekten niye kapatıyorum durup durup bunu? Hiçbir fikrim yok. Hemen şuradan geri getirelim.
Bir de search'ümüz varmış. Tamam. Search'ü de hemen şuradan alalım. Search önce geliyormuş. Tamam. Şunları da gereksiz boşlukları silelim. Şimdi bir kontrol edelim bakalım ne olmuş bizim sitemiz. Bakın gördüğünüz gibi yan yana da bunlar gelmiş bulunmakta. Neden bunlar alt alta, bunlar yan yana geldi? Neden ya da şurası bir şey buranın altına geldi. Şimdi arkadaşlar biz burada bir div açtık. Öncelikle onu anlatayım. Zaten anlatarak yapacağımdan bahsetmiştim. Bu divler bizler için blok elementlerdir. Bu blok element, bu arada anlatırken sıfırdan birisine göre anlatmıyorum. Hani blok element, inline element falan bunları biliyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bilmiyorsanız gerçekten gidin bir başkasından HTML, CSS videoları izleyin. Ben sadece belli bir seviyede bilip hani daha proje yapmakta yeni olan kişiler için anlatıyorum. Bunlar blok elementlerimiz. Blok dediğimiz şey şu oluyor. Bütün satırı kapla. Tamam mı? Bunlar ise UL'lerimiz de birer blok element. Fakat bakın burada div'i açtık. Burası blok olarak ne yaptı? Kapladı. Fakat bloğun içerisinde ne yaptık? Biz i'leri verdik. Bu i'lerin yan yana gelmesinin tek bir sebebi vardır. Bunlar demek ki blok değil, kendi içlerinde inline elementlerdir. Yani aynı satıra gelebilirler. Tamam. Şimdi biz bunları koyduk. Artık gidelim CSS'imizi yazmaya başlayalım. Dosyamızı eklemiş miydik? Eklemişiz. Tamamdır. Geliyorum CSS kısmına. Yıldız diyorum. Yıldız dediğimiz şey arkadaşlar bizim bütün sayfa için kuralları tanımlamamızı sağlar. Ben buraya bir margin 0 diyorum. Çünkü bu margin, dur önce yazayım daha sonra sebebini anlatayım. Margin ile padding'i ben 0 veriyorum. Bakın aradaki farka birdenbire yapıştılar buraya. Çünkü bizim sayfalarımızda otomatik olarak hani başlangıç default değerine bir margin, bir padding değerleri mevcuttur. Bizler bunu kaldırırız ki kendi verdiklerimize eklenmesinler. Eklenirlerse ne olur? Bu sefer hani biz şöyle hayal ederken başka bir şey çıkmış olur. Ve her tarayıcıda bunlar farklı olduğu için hani sürekli başka bilgisayarlarda bu siteler bozulmuş olur. Ek olarak ne yapacağım arkadaşlar? Box sizing'ime border box vereceğim. Çünkü border box şu işe yarıyor. Box sizing'deki border box. Şöyle hayal edin arkadaşlar. Biz bir yere margin verirken ne yapıyoruz? İşte ya da padding verirken normalde bu dosyaların kendi bir margin padding değerleri vardır. Ve biz bunları 10 piksel verdiğimiz zaman kendisine mesela kendisine ait 10 piksel olduğunu bir hayal edin. Ne olur? 10 piksel kendisine, 10 piksel senden 20 piksel olmuş olur. Fakat ben border box diyerek box sizing'ime şunu yapmış oluyorum. 20 piksel vermek istedim ya arkadaşlar. 10 piksel kendisindeydi. 20 piksel dışarıdan gelip toplam 30 piksel yapmıyor. 20 pikselse diyor ki dışarıda benim zaten default'umda 10 pikselim var. 10 pikselle senden gelen 20 pikseli 10 piksel olarak kabul edersem toplamı 20 piksel olmuş olur. Bunun için biz border box'ı kullanıyoruz. Çok önemlidir. Haberiniz olsun. Yani projelerinize bilerek ya da bilmeyerek kesinlikle dahil edin derim. Şimdi gelelim burayı yapmaya.
Ne yapalım şimdi arkadaşlar biz buraya? Şunu yapalım. Şuraya da class menü diyelim. Şimdi diyeceğim ki arkadaşlar, ben nav'ıma buraya da gelip class navbar verelim ya da hiç class değil de id verelim. Mesela bu sefer id navbar olsun. Tamamdır. Şimdi navbar'ımız zaten bir tane olduğu için ben id olarak verdim. ID'ler hani araştırın arkadaşlar. Şimdi bir de onu söylemeyeyim. Video çok uzayacak çünkü 13 dakika olmuş bile. <laughs> Ben çok hızlı yaparız diye düşünüyorum ama neyse. ID'miz için ben buraya yazıyorum. Navbar dedim ve ardından süslü parantezlerimi açtım. Şimdi navbar'ıma nasıldı arkadaşlar bunun görüntüsü? Şu şekildeydi. Eğer ki ben navbar'ıma, yani navbar neresi? Bu hepsini kapsayan yer. Display flex verirsem bunlar kendi içlerinde yan yana gelmiş olacaklar. Display flex diyorum. Ve gördüğünüz gibi yan yana geldiler. Daha sonra justify content'ini genelde center verirler. Fakat center verirsek ortaya geçmiş olurlar. Ancak biz burayı gelip de space evenly verirsek bu şekilde arkadaşlar birbirlerine hani dışarıdan içeriden bir farklılıkları olmuş oluyor. Fakat bunu between verirsek mesela bu sefer sağ sol birbirine yapışır. Orta kısma da kalan yer dağılır. Ve biz buraya around verirsek de birazcık daha içerideki boşluk oluyor. Yani evenly'e göre bir tık daha iyidir. Biz bunu around olarak bırakacağız. Ondan sonra ne yapacağız şimdi? Bakın bunlar yan yana geldi. Çok güzel. Yani şunlar okey. Burası okey. Fakat burası gördüğünüz gibi alt alta. Şimdi biz burayı yan yana getireceğiz. Tamamdır. Şimdi neresi orası? Şu menünün olduğu yer. Ben az önce genel kapsayıcıya yani navbar'a display flex verdiğimde bunlar yan yana geldiyse buradaki genel kapsayıcı olan menüye flex verirsem bu sefer de bunlar yan yana gelmiş olur. Yazalım o zaman. Neydi bu? Menü. Hatta biz bunu böyle yapmayalım arkadaşlar. Şunu split down, bakın style'ın üstüne geldim. Split down dedim ve aşağıda belirdi. Böylelikle ne yapacağız? Hani sürekli sayfa arasında geçiş yapmayacağız. Menü diyorum. Display flex diyorum. Bir bakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yan yana geldiler. Bunları da açalım Justify Content'te. Around diyelim bakalım nasıl güzel duracaklar mı? Ha, açış olma. Margin açarız o zaman. Tamamdır. <clears throat> Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bir kere dikkatinizi çektim. Bunların her birinde bir list style var. Ben bu list style'ları kaldırmak istiyorum. Tamam. Menümün içerisinde kimler var? Li'ler var. Ben buraya list style none dersem bunlar gitmiş olur. Fakat ek olarak ne var arkadaşlar? Yazılarımızın da kendisinde bir tek buradaki li'yi kaldırırsak yine list style'lar gitmiş olması gerekiyor. Aynen. Ek olarak o zaman ben direkt buraya da text decoration none dersem büyük ihtimalle bu gerçekleşmeyecek. Aynen. Çünkü A'lar içeride başka bir etiket halini almış durumda. O zaman şöyle yapalım. Nokta menü. Şöyle o zaman şu yukarıya alalım.
Ve burayı silelim. Nokta menünün içerisindeki li'lerin içerisinden A'lara eriş ve benim text decoration'ıma yanlış oldu. Text decoration'ımı none. Görmüş olduğunuz gibi yazımızın altındaki çizgiler gitti. Tamam, başka ne yapacağız arkadaşlar? Text decoration'ımız ne? Şimdi ne yapacağız? Bir de biz bunun rengini değiştireceğiz. Fakat renkleri değiştirmeden önce ben başka bir şey yapmak istiyorum. Öncelikle şundan bir arasını açalım. Açarken de şu şekilde açmak istiyorum. Menü nokta li'ler diyelim ve margin left verelim. Kaçar olsun? 20 piksel çok mu olur? Yok, gayet iyi gibi duruyor. 30 piksel. Ama şunu bir 50 yapak hele, bir kere çıksın bakayım. Sanki hoş oldu ya. Aynen, bence güzel oldu. Bir de bunun font size'ını falan ayarlayacağız. Ne var? Align item center diyelim şuraya da. Tamam. Çok güzel bir hale geldi. Align item center ise arkadaşlar bakın, justify content az önce ne yaptı? Yatayda hizaladı. Align items ise dikeyde hizalıyor. Bakın şuradaydı, buraya geldi. Tamamdır. Şimdi geriye ne kaldı bakalım? Renklendirmesi kaldı gibi duruyor. Aynen öyle. O zaman arkadaşlar bakın, biz renkleri şu şekilde vermek yerine mesela işte color red demek yerine gördüğünüz gibi onun yerine değişken atamayı tercih edeceğiz. Neden değişken atamayı tercih edeceğiz? Çünkü şu şekilde hayal edin arkadaşlar. Eğer ki ben gidip değişken atamaz ve bunu bu rengi sonuçta bir şey olarak bakın arkadaşlar, bir site olarak bakın. Hatta siteyi şuradan açarsak çok daha hoş durur. Mesela bakın burada neler var arkadaşlar. Bakın siyah hep burada değil mi? Ve şuralar siyah, buralar siyah, içler siyah. Ha demek ki bu sitenin genel konsepti siyah. Peki yarın bir gün işte sitenin sahibi, işte firmanız dedi ki ya ben bu sitenin konseptini siyahtan aldım. İşte laciverte çevirdim kardeşim. Ne yapacaksın? Buraya gelip siyah yazacaksın color'ını. Buraya gelip siyah lacivert yapacaksın. Burayı lacivert. Amele misin birader? Onun yerine ben burada değişken oluşturursam, yani şunun yerine gelelim şurada oluşturalım. Burayı da bu arada şey verelim. Adı nedir? Yorum satırı verelim. Diyelim ki navbar menu style. Böyle dursun. Şurada gelip arkadaşlar bakın şunu yapacaksınız. 2 nokta root bu değişken oluşturacağınız anlamına gelir. Değişkeninizin ismini yazarken istisnasız bir şekilde çift tire koyuyorsunuz ve ismini veriyorsunuz. Şimdi bir bakalım öncelikle bizim burada genel olarak temalarımız nasıl? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ana temada siyah renk hakim. Dolayısıyla ben bunu main color diye şu şekilde adlandırmış olsam, şu şekilde adlandıracağım ben.
Eşit şey iki nokta koyuyorsunuz. Daha sonrasında hangi renk arkadaşlar? Black ya da işte 000. Tamam mıdır? Şimdi ikinci renk olarak ne hakim arkadaşlar? Bakın gördüğünüz gibi beyaz bir renk hakim. Bakın yazılarımızın başlıkları hep beyaz. Gördünüz mü? Tamam o zaman. Bu nedir benim? Primary color'ımdır. Primary color diyorum. Ve ben buraya FFF diyorum. Tamam. Peki secondary color'ımda ne hakim arkadaşlar şimdi? En çok neyi görüyorsunuz? Şuradaki butonlar ve şeydeki renge dikkatli bakın, yazıların başlıklarındaki renge. Sanki o hakimmiş gibi duruyor. Secondary diyorum ben buraya. Color. Rengimiz neydi acaba burada? Şuradan hemen bakalım arkadaşlar. Böyle bir eklentimiz var. Ben buradan page'i yakaladım. Şunu aldım. Daha sonra buradan bunu çekiyorum. Bu eklentinin de linkini aşağıya bırakacağım. Bilgisayarınıza eklemek isterseniz kullanım şekli şu şekilde. Tıkladık üstüne, Page Color Picker dedik. Bu bize dikkatli bakın, şurada renkler çıktı. Baktığınız renklerdeki, hani getirdiğiniz yerdeki renklerin değişimini vesaire gösteriyor gördüğünüz gibi. Tıkladığınız anda orayı yakalıyor. Yakaladığı yeri de şurada Color Picker'dan alıp işte burada ya da şurada işte RGB kodlarına vesaire erişebilirsiniz. Tamamdır. Şimdi ne yapacağız? Bunu verdik. Secondary color'ımız tamam. Daha sonra bir de text color yazalım biz buraya. Bunun rengi neymiş arkadaşlar? Aha, o da şurası. Bunu da yakalayalım bir. Diğer sayfaya gidip almak istemiyorum açıkçası. Yakalayamıyorum. Heh, yakaladım sanki. Heh, aldım. Hemen şunu şuradan çekiyorum. Ve yakaladık. Tamamdır. Şimdi gelip artık arkadaşlar biz burada temamızı red yapmak istersek otomatik olarak ben buraya gelir red yazarım ve benim bütün siyah olan yerlerim red'e dönmüş olur. Bu şekilde bakın olaya. Şimdi geldik. Bizim bir kere bir navbar'ımız var değil mi? Ben buraya gelip diyeceğim ki width %100'ünü kapsa. Herhangi bir değişiklik olmayacak arkadaşlar bu arada. Şurayı da kapatıyorum artık. Burayla da bir işim yok. Bakıyorum %100'ünü kapsadık. Tamamdır. Benim bir de height'ım olsun. Bu da 60 piksel kadar bir şey olsun. Çok güzel. Ve diyorum ki background color. Şimdi yukarıdaki tanımladığım değişkeni ben buraya yazacağım. Var diyorum. Ve artık bakın var'ın içerisine otomatik olarak benim renkten hangisi seçiyorsan seç. Main color'ımı seçtim. Ne oldu? Otomatik olarak burası siyah oldu. Bizim 60 piksel bu arada küçük kalmış. Şurayı 100 yapalım bir.
Sanki çok hoş oldu gibi duruyor. Tamamdır. Şimdi başka neyimizi değiştirmemiz lazım? Bizim bir de şuradaki color'ımızı değiştirsek sanki. Var dedim. Primary color ve beyaza döndü. Daha sonrasında bir işlemimiz daha var arkadaşlar. O da kim? Nav icons'lar. Diyeceğiz ki nokta nav icons. Şimdi bir kere bunların öncelikle bir rengini değiştirelim arkadaşlar. İçerisindeki i'ler dedim. Color diyorum. Var diyorum. Onlar da primary color geldiler. Ancak bunların gerçekten boyutu çok düşük. Font size 1.5 rem yazıyorum. Font size'ı birazcık daha büyüdü. Sanki 1.7'ymiş gibi geldi bana. Çok daha hoş oldu. Birazcık da aralarını açmak gerekiyor. Margin left. 20 piksel kadar açsak sanki yeterliymiş gibi. Bence çok hoş oldu. Tamam. Şimdi ne kaldı arkadaşlar? Bir aşağı kısımdaki şu animasyonu tasarlamak. Video çok uzun sürdüğü için <laughs> çok uzun sürdüğü için yapmayacağım orayı. Daha sonraki videoda belki en son kendi bütün son dokunuşları yapacağımız zaman orayı yapalım. Ancak şimdi şuraya bir hover'la birlikte o renk geçişini verelim. Bizim bu arada şeyin rengin büyüklüğünü arttırmamışız sanki, öyle duruyor. A'larımızın font size 1.2 rem diyelim. İyi, güzel, hoş durdu. 1.1 rem. Tamam. Bir de şuraya font ekleyelim arkadaşlar. Font family Roboto var mı? Dışarıdan mı ekleyeceğim? Neyse, bulamadım şimdi. Onu da bulduğum zaman arkadaşlar ekleyelim. Tamamdır. Orayı da değiştireceğim çünkü. Dediğim gibi şuranın hover meselesini çözelim. Şimdi benim menümün li'leri hover olduğu zaman, menümün li'leri hover olduğu zaman içerideki işte menü, şöyle yapalım. Menü, li, a'larımız ne olacaklar arkadaşlar? Color var secondary. Değişiklik olmadı. Şu şekilde artı verelim bir. Yoksa farklı bir yöntem deneyeceğim. Menümün Li'si hover olduğunda color. Şöyle yapalım. Hiç bununla uğraşmayalım o zaman. Diyelim ki A'sı, şurayı sil. Hover olduğunda. Heh, şimdi oldu. Tamamdır. Ben bu durumda bakın birdenbire bir geçiş oluyor. Bakın direkt direkt bir geçiş var. Ben bunu yavaşlatabilir miyim? Yavaşlatabilirim. Ben buraya gelir de transition all, hani her şeyi ya da buraya gelip sadece color'ını all nokta 5 saniye dersem bu 0.5 saniye anlamına gelir. Bakın gördünüz mü geçişi? Ha yok. Neden bunu buraya yazdık? Buraya yazamaz mıydım? Hover olan kısmına yazardım. Ama o zaman da şöyle bir sorunla karşılaşırdım. Bakın yavaşça oldu ama birdenbire gitti. Gelin biz bunu bir 2 saniye yapalım. Bakın yavaşça oldu. Çektiğim anda gidecek. Gördünüz mü? Ancak ben gelir de bunu buraya yazarsam, yani kendisine yazarsam hover olduğu yer dışına olurken de oldu. Çıkarken de yavaşça geçti. Tamam mı? Bunu da yapmamızın sebebi buydu. Nokta 5 saniye. Tamamdır, buralar oldu. Bir de şu ikonlarımıza yapalım arkadaşlar. Nav icons i'ler hover olduğu zaman işte color'ımız var olsun. Primary color. Yine burada da aynı şekilde şu kodu kopyalayıp yapıştıralım. Bakalım. Ve bir şey dikkatini çekti mi? Biz bunları daha sonra tıklanabilir bir hale getireceğiz ve biz buraları da bir şeyler yapacağız. O zaman ben ne yapmam lazım bunu arkadaşlar? Cursor pointer dersem üstüne geldiğinde mouse'uma dikkatli bakın. İmleç halindeyken el haline dönüşüyor. Yani bu sanki tıklanabilirlik katıyormuş gibi. Tamamdır. Navbar'ımız bitti arkadaşlar. Bir sonraki videoda Home'u tasarlayacağız. Bayağı uzun sürdü. 27 dakika nedir? Tövbe estağfurullah. Umarım keyif almışsınızdır. Görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir de daha hızlı, hani anlatmaktan ziyade işte biz bunları zaten biliyoruz. Bize genel olarak yapısını anlatsan yeter tarzı bir şeyler diyorsanız, hani videonun daha uzun sürmesi, daha kısa sürmesi için yazın. Ben de ona göre anlatımımı değiştireyim. Hadi görüşürüz.